Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Five Nights at Freddy's 1 birinci gece oynayacağız. Yanımda Arda var, hoş geldin.
Hoş buldum.
Arda, senin bir tane kapak sözün vardı, söylesene.
Ters düz takla, düşmana akla. Boş boş durma, videomuzu like'la.
Oy. Freddy'ler burada.
Burada maske takmak yok herhalde, aynen.
Burada yine jeneratöre bir şey oluyordu diye hatırlıyorum.
Evet. Geliyorum.
Bakayım gene grafik bir ayarları nasılmış buna. Güzelmiş la gene. Kapatmadım kapıları. Pili var. Bak pili var.
Ha.
Bak oğlum 99. Ona göre kullanacağız. Çok kameraya bakmayacağız.
98.
Kamera böyle arada bir bak. Ya doğrusu da hiç kameraya bakmanın gerek yok. Şöyle yaparsın bak, görüyor musun? Sola çıkarsın bir bakarsın. Geliyorsa kapatırsın.
Gece 2'de kıyamet kopuyor değil mi?
<coughs> Aynen. Gece 2'de hemen başlıyor Bonnie koşmaya. Gece 2'de şeyde koşuyor Foxy.
What?
Ne oldu?
95'e düştü bunun pili.
What the dog doing?
Ay yere baktım yere.
Bakayım.
94 oldu.
Uykum geldi ya. Gece saat zaten 12. Uyusam kalksam Freddy ile selamlaşırım.
<laughs> Peki ben yatayım şuraya.
Yani elektrikten gideceği nasıl kapı açılıyor ya? Kapıyı kapattıysan kapı açılmaz ki. Doğru değil mi?
Evet. Ya kameraya bak.
Biri yok.
Benim bir tane tikim var. Bir şeye bir kere tıkladıysam onu bir kere daha tıklamak zorundayım. Mesela Freddy 2'de şey oluyor ya. Neden o?
Arkada birisi var.
<laughs> Ben mesela bu Freddy 2'de bu maskeyi takınca çıkardıktan sonra maskeyi anime sesi geliyor ya.
Ha ben diye bir ses geliyor.
Aynen onu illa yapmam lazım benim.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Anime sesi çok güzel geliyor. Çok tatlış geliyor.
Arda bu sefer sen gidebilirsin jeneratöre bakmaya.
Nereye? Jeneratör nerede onu da bilmiyorum.
Ya oğlum gene üstünde ışık yanacak ya.
Sen git.
Sen yap onu da.
Git. Git.
Ben... Ya oğlum sen gidersin, bekle dur.
Git. Sen geçen. Kovuyorum seni. Arkadaşlar her abone bir like atsa kaç like oluyor? 12.000.
12.600.
12.000 mi olma?
Şu garibana bir destek çıkın be. Çıkın.
<laughs> Çıkın. What the?
Ters düz takla, düşmana akla. Boş boş durma, videomu like'la.
Hadi be, gece saat 2 olmadı.
İki olsun sen gideceksin, ben gitmeyeceğim ki.
Ben de gitmeyeceğim.
Ben de gitmeyeceğim o zaman çıkalım.
Aha 2 oldu.
Git.
Yok oğlum daha ötmedi. Arda sen niye gitmiyorsun ya?
O.
Allah Allah, hep ben gidiyorum.
Hayır sen. Evet sen gideceksin. <laughs> Arkana bak arkana.
<laughs> Oğlum böyle çok karanlık oluyor ya. Ben bir de oynayacağım.
Bir dakika dur. İkiye bakacağım. İki grafik ayarlarında.
Aha Bonnie yürüyor. Aa bunda yok yok, tam jeneratör yok diye biliyorum. Ama jeneratör.
Yok çünkü biz bir ara yapmıştık ya, oynamıştık.
Hayır belki dur, belki jeneratör olabilir. Bakayım kamerada gözüküyor diyor bir tane jeneratör ya. Ben öyle hatırlıyorum.
Bugün civanatör. Mutfağı temizle.
Var oğlum, jeneratör var burada da. Ya yüksek ayarlarda böyle karanlık oluyor. Ya çok gerçekçi oluyor ama güzel yani. Arkadaşlar yüksekte mi oynayayım düşükte mi oynayayım size bağlı.
Klik yapıyorum çok güzel.
Yani düşükte de belli oluyor mudur onu bilmiyorum. İnşallah belli oluyor. Belli oluyordur ya. OBS'ten bakıyorum. Belli. Hala Bonnie orada ya eşek.
Bakayım.
Belki dur ben bir bakayım. Bak kamera 5'te. Mutfağı temizle diyor.
5 nerede? 4 ve 5.
Aa, bir ses geliyor.
Hala orada eşek.
Bu Chica'nın mıydı Freddy'nin miydi hatırlamıyorum. Galiba Freddy'nin. Ne bakıyorsun lan? Donmuş bakıyor bana ya.
Evet dans ediyor. 3 saat kaldı.
Vallahi uykum geldi ya. Arkadaş ben uyuyorum. Sen birazcık iş yap. Pişş.
Ya.
Oğlum uyursak öldürür bizi.
<laughs> Ben uyuyayım bence ya.
Hadi uyu sen.
<laughs>
Sen uyu, ben işimi yaparım, ne olacak. Chica burada tam, aha yürümeye başladı Chica'da.
Ah, ah.
Neye kaldı?
Close the door. Tanger.
Arda jeneratör git. Arda koş.
Hayır sen git.
Bana koşarsa senden bilirim bu arada.
Diyor benden ne bileceksin?
Allah'ım inşallah ölmeden giderim yere.
İnşallah. Gece 4 oldu. Gel gel gel.
Geldim. Işığı aç, ışığı aç. Önümü göreyim.
Olur.
Oh, kurtuldum. Yeah! Hepsi önümdeydi bu arada. O kadar korktum ki sana anlatamam.
Anlatsaydın.
<gasps> Adam tuvalete gitmiş ya.
<laughs> Bakayım.
Chica tuvalete bak, kamera 7'de.
Kamera kaç?
7.
7 mi? 7 nerede? 7 7 7 7 7.
Sağda.
Heh. Tuvalette ne yapıyor orada? Pankek mi yiyorsun?
Ayıp ayıp çarpılacak ya.
Ha. Kitchen key var bak burada.
Kamera 5'e
Kitchen key var.
Onu alma. Onu Fox yatarsan Fox seni... Oh oh.
Azıcık kameraya tık.
Ha, yürümeye başlamış. Bu niye hep ortada?
Gece 4, 6 olsun.
Hala bu ortada ya. Şey ortada.
İmanlı köpke.
Bonnie. Bonnie papamız. Kullanma kullanma.
<laughs>
Geliyor.
Aa geliyor birisi geliyor.
Solda bak, solda. Bak burada.
Soldan birisi geliyor. Kim lan o?
Bak kameradan bak, kameradan bak, kameradan bak. 2B'ye bak.
2 2 A mı?
2A'mış. 2A.
Nerede lan 2 A? Kim lan o?
Bonnie.
İşte benzemiyor. Tipini sıfatını sevdiğim.
Dom dom dom.
Bonnie benimle çıkar mısın?
Şimdi üstüne bir koşacak var ya.
<laughs>
Chica nerede? Chica da geliyor sağ kapıya. Sanki sağ kapıya bak. Chica geliyor sağ kapıya.
Gelsene lan kız.
Geldi.
Ananı satayım.
<laughs> Ama oğlum birazcık yanaşsın böyle. Ananı satayım, yakın bir şeyler çıktı, korktum.
Close the door yazısı bende niye gözükmüyor gözüküyor?
Hala bu orada ya. E kazandık. İlk defa hiç saldırmadılar ha.
E Chica hangi kapıda gözüküyor? Chica hala orada. Ana.
Bonnie.
Bonnie sağ ol. Bak sen kazanacaksın ben öleceğim. Ben biliyorum bu oyunu.
Ha tamam.
Arkana bakma. Bile bile.
Kazandık.
Ezvin.
Bekle şimdi.
Ez.
Sağ taraftan gel. Chica bak kaçıyor bak. Chica kaçıyor. Chica kaçıyor. Kaçma lan.
Kaçma.
Eşek kaçma lan.
Herkesleri çıkayım orada.
Gel gel. Kuş sesine bak çok güzel.
Ne kaçtın lan? Aa, çıkın içine girdim.
Arda. Arda oğlum öldürür şimdi gel. Hiç uğraşma bence. Gel gel.
Freddy'nin göbeği çok büyük.
Gel gidiyoruz.
Video bitti mi?
Videoyu bitirek mi? Kaç dakika olmuş? 10 dakika daha.
Bence olur. <laughs>
Yok. Bir gece daha geçmeye çalışalım. Olursa tamam.
Alt F4.
<coughs> Aynen bitiririz ikinci gece geçerse.
Ben direkt Alt F4 atarım. Aa!
Senin değerlendirme ne?
Ben attım.
Niye altı tırt attın?
C, pardon, B attı. Bana B.
Sen niye altı tırt attın?
Yanlış attım.
Hayır niye? Arkadaşlar Arda korkudan gitti. Tamam arkadaşlar o zaman videoyu bitirelim mi?
Evet.
10 dakikalık video da kısa olur diye biliyorum.
Unutmayın.
Arkadaşlar abone olup o zaman like atın. Ben de videoyu kapatayım. Arkadaşlar size söyleyeyim. Arda korkudan kaçtı.
Olur.
Arda korkudan kaçtı arkadaşlar. Abone olup like atın. Gece 2 gelecek illa. Ben Arda'yı onu zorlayacağım. Ya yarın ya da yarından da yakın.
Bak gelir bak.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ya yarın ya da yarından da yakın.